Adres burası. Ay inşallah Ayşe abla evde yalnızdır. Ayşe abla.
Aa! Emine, ne işin var burada?
Ya ben İpek'i merak ettim.
Hadi gel.
Ya ben böyle habersiz de geldim, kusura bakma ama.
Olsun canım, gel.
Yalnız mısın?
Hazım'ı soruyorsan kimse yok. Hadi gel.
Lan şu düştüğüm hale bak be. Köpek bağlasın o bile durmaz burada. Hoş geldiniz.
Otur Hazım otur. Patronla konuşup silahın olmadığını söyledik.
Ya size kaç defa silah evdedir dedim. Benim karım bana inat olsun diye saklamıştır onu.
Dün evi yakıp yıktık Hazım. Yok silah milah. Belli ki gariban kadının teki. Onda olduğunu hiç sanmıyorum.
Ya siz onu bilmezsiniz. O ne yılandır o. Onun dilinden ancak ben anlarım. Merak etmeyin, silahınızı bulup getireceğim ben. Ben emanete ihanet etmem. Kimsenin malı bende kalmadı şimdiye kadar.
İnşallah öyle olur. Bacağın nasıl oldu?
İyi.
Araba kullanabilir misin? Tamam o zaman. Akşam sevkiyat var. Yalnız sana ödeme yapılmayacak.
Ama
Aması maması yok Hazım. Silahı bulu getir. Yaptığın bütün işlerin parasını alırsın. Sakın bir pislik yapmaya kalkma. Seni buralarda barındırmayız Hazım.
yok canım, olur mu öyle şey? Yalnız benim 5 kuruş param yok ya. Biraz harçlık falan önden verseniz.
Merak etme, masraflarını karşılarız. Sen bu işi adam gibi yap. Patrona güvenilirliğini ispatla, sana yeni bir iş verecek.
Ne iş?
Bizim patronun kafayı taktığı bir kız var. Sana onu takip ettirecek. Zengin bir evde çalışıyor. Bu akşam işi sessiz sedasız hallet. Onu takip etme işini sana verecek.
Tamam olur.
Bence bu akşam sana ödeme yapmamasının sebebi de seni sınamasıdır, haberin olsun.
Sağ olun. Güle güle, iyi günler. Babanızın uşağı var sanki lan. Ulan Ayşe, başıma ne geliyorsa hep senin yüzünden geliyor. Bunların acısını senin burnundan fitil fitil çıkartmazsam bana da Asım demesinler.
Ya Ayşe ablacığım hiç zahmet etmeseydin.
Olur mu canım, bir çayın ne zahmeti olacak.
Demek ki İpek işe geri döndü.
Evet. Korkup kaçmayacağım dedi. Gitmesini istemiyordum ama gitti.
Ay vallahi ben İpek için çok üzülüyorum Ayşe abla.
Ben de. Hep o ana kız yüzünden. Kızıma iftira attılar.
Sadece o değil ki. Belli ki kızcağızın burada da huzuru yok.
Hazım yüzünden söylüyorsun değil mi?
Evet. Yazık kızın ne kendi evinde ne de çalıştığı yerde huzuru var.
Bugüne kadar gücümün yettiğince onun için bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama ancak bu kadar. Yani verebildiğim imkanlar bu oldu. Sonra da işte o Hazım serserisini hayatına soktum. Gerisini de biliyorsun. Kızım evinden barkından oldu. O Handan isteseydi ona yardım edebilirdi. Ama etmedi. O kötü bir kadın. Bilmem. Belki de çocuğu olmadığı için benim neler çektiğimi anlamadı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.